D B S'te chat'ine bas kalksın bir vs dört atıyorduk. Sarsan gelen çok oldu. Ha, gözleme inen bir takım var.
Şuradan bir A K çektim. Aynen.
Silah yok, silah yok.
Orada bir üç kişi falan var herhalde.
dört tam dört.
dört mü?
Silah olan konuşuyor abi.
Geldim Erco.
Ses var çatımızda.
Çattı çattı.
Kapı arkası, kapı arkası hemen burada Erco.
Bekle. Bekle geliyorum.
İçeri kaçtı hemen, kapıyı kapattı önüne duvarı koyunca.
Ben giriyorum buradan.
Psikopat mısın oğlum sen?
Orada orada. Çıkmadım. Kaskım yeleğim zayıf, çıkmadım. Ulan adama bak ya.
Ananı.
Ben ayaktayım, gidiyor yerdekine sıkıyor ya. Hayret bir şey, yemin ederim var ya bak.
Adam geliyor adam. Dur adam burada.
Yukarıda var zaten de.
Çene bekle.
Ula yerde yatan adamdan siz ne istiyorsunuz ya?
Bot geldi abi herhalde.
Şaka gibi anasını satayım ya.
Susturucunuz var mı?
Yok sustur otomatik ya.
Susturucum yok.
Bana şey lazım bir tek. Neydi onun adı?
Hayda. Oğlum ne yapacağız lan şimdi?
beş elli artı biraz.
A V Groza var burada. A A V'yi A V'yi alacağız mı almayacağız mı?
Al bir gün Çetin abi anlatsan A V M çekeyim yani. Yok sen YouTuber adamsın, öldürme mesajı daha iyi.
Alma lan.
Almıyorum
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
ya. Boşuna mı yükselttik anasını satayım bu kar doksan sekizi?
<laughs>
Ulan bu iş hiç iyi olmadı yalnız ha.
Tabii canım.
<laughs> Silo sana yaradı bu iş oğlum. <laughs>
<laughs>
Alma ya, ne yapacaksın sen diyor.
Sen YouTuber adamsın. Abi az önce fişe atmadan önce altmış beş kişi vardı.
Ne?
Fişe attı kırk kişi kaldı.
Enteresan bir durum. Hemen gitmemiz lazım buradan.
Two hours later.
Vay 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 vay. Arayı hemen kaynak yapalım.
Bir body de benden yedi o. Bayı düşürdükten sonra. Arabanın arkasında bir tane baydım.
Arabanın arkasında var.
Şu ağaçta bak.
Allah ağaçta. Ayakta mı o? Ona bir bombam var.
Bitiriyorum.
Aynen.
Biden bitiriyorum.
Adam bomba manyağı oldu be. Bana geldi. <laughs>
Tamam bitti.
Kastı abi sanki bir daha geldi.
Ses.
Araba.
Sen kimsin ya? Sen kimsin? Şöyle bir buz atsana abi. Buz atsana. Daha bak araba geldi.
Gel gel gel. Araba geldi aynen. Sarı. Sarı benim üstüme atsana buzu. Sol tarafıma. Tamam attım ben. Kardeş şaka mısın sen ya? Aynen. Maşallah yargı da attı.
Eline sağlık abi.
Ben bir şey yapmadım vallahi sarı. <laughs>
Yo güzel aldım bombayla ya.
Ha onu mu diyorsun? Ben onu unutmuştum bile bu dördün üstüne.
Sana M K var bunda istiyorsan.
Yo Groza var ya. Buggy ise buggy.
Bak halen de duruyor.
Araba ise araba.
Ben onu şeyden mouse'dan nasıl yapacağım?
Oraya bir tuş koyacaksın işte.
Abi har aynı harf ekle.
Atıyorum T'yi koyacaksın abi.
Araba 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 geldi. Drop araba geldi.
Araba geldi.
Araba gidiyor. Bekle. Dropta bayacağız.
Bin arabaya oğlum. altı x'ime tüküreyim. İyi, adam arabadan inmeyi tercih etti. Göster evladım.
Body shot yedi bir tane benden.
Arabanın ön direğine çarptı vurduğum anasını satayım. Şansıma tüküreyim. Lan kaçma lan. Herife bak, arkadaşını bıraktı gitti lan. O değil o değil, beni vurdum o değil. Adama bak lan, arkadaşını bıraktı gitti. O buzun arkasında başka adam yok galiba değil mi?
Abi arkadaş
Olsaydı oradan çıkmazdı o.
arkadaşının yanına gönderdim ya. Olmaz mı?
Arabayla gelen sen misin? Ha.
Hmm.
Gel şuraya gel.
Evin orada değil mi Sülo?
Ne kanka?
Abi adam evin orada değil mi?
Aa gitti gitti arabayla. Sana biri sıkıyor.
E sıkan kim?
Evin oradan sıkan var yine.
Bilmiyorum o başka takım. Bak adam açıkta.
Yoldan gidecek.
Tepeyi alsana. Tamam.
Aa lan biri mi yatıyordu orada?
Vallahi ben de ona baktım da.
Vallahi ben de öyle bir şey gördüm biliyor musun?
Şimdi. <laughs>
Emin olamadım abi.
En güzelini yaptı.
Çetin abi şunu alsana. Çabuk Çetin abi şunu al.
Bakıyorum. Oğlum benim açım yok buradan. One minute.
Tam şurada.
Hediye var. Head yedi.
Kaskına vurma abi.
Kaskına vurdum bile Sülo. Head yedi diyorum oğlum.
Kaskım yok.
Kaskı yarımdır şu anda.
Lan!
Nereden sıktı lan o?
Sen kimsin lan?
Burada.
Yılan burada.
Ya o adam.
Aynen o adam. Soldayım. Aldım onu, temiz. Kitleyim bir dakika.
Evin dışında.
Lan sen kimsin lan? Abi S K S'li kimdi?
Evde gördüm.
Abi.
Sülo nereden sıktı?
Ya sen neredesin? Abi şurada yılan.
Ben yanınızda değilim abi ona göre.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Bomba attı. Salak ya. Alırsın alırsın.
Senin adi şerefsiz. Ben ellememişim, sen hala öldüreceğim diye uğraşıyorsun ya.
Bomba atıyorsak şunu çıkartma kanka. Çıkartma onu.
<laughs> Silah. Pardon.
Adam öldü la.
Ne yapıyorsun abi?
<laughs> Oğlum benim amacım önümüzü kapatmaktı.
<laughs> Kask gerek yok. Sağ adam balkonda. Ay Çetin abi.
Ben body vurdum. Sarı kapanışı yaptı. Benim vurduğum öldürmedi. Allah aşkına beş elli altısı var mı ya? Çok olmaz mı hiç dolu.
Alan geldi abi.
Gidek.
Oo, direkt kastı. Direkt kastı. Aa
Soldaki ev dolu.
Bas bas.
soldaki evde araba var abi.
Hop.
Oy. Çatıda sıçtık.
Dolu.
Ses yan evde. Çık buraya.
Direkt bu eve girin abi. Direkt bu eve girin.
Girdim.
Gel gel Çetin abi.
Ondan sonra diğer eve bombalayın.
Atamadım lan.
Siz de bomba yemeyin.
Attın da içeriden sekti.
Ağzına patlıyor nasıl?
Şöyle bir şey yapabiliriz Sülo.
Var mı başka bomban?
Çıkabiliriz. Ya da bombalayalım biraz daha.
İkinci katta gördüm.
Sülo bekle abi. Çık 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 çık. Ulan oğlum. Çok güzel.
Geldi.
Geldi.
Lan.
Helal olsun.
Ben onu görmedim ha.
Odaya pusmuştu abi.
Korkusundan.
Lehime vurdu ya.
Abim adamı gördüm. iki yüz on beşe bakın.
Tamam sen de chatten vurma ihtimali varsa.
Son ekip olabilir abi.
Baydım. Basabiliriz.
Nerede tam?
Sen direkt bitirebilirsen bitir abi onu.
Yaklaşabiliriz. Göremiyorum.
Enemies ahead!
Son ekip ya abi. Dikkat edelim biraz.
Ha, o zaman biraz oynaşabiliriz. Biri de evde. Body yedi. Arkadaki de.
O uğraşmadım değil de.
Enemies ahead!
Tam mı?
Nerede abi?
Enemies ahead!
O-
İki evde de var sarı. Alttaki aşağıda duvarın arkasında. Duvarın yanında, evler arasında. Bak tekrar çıktı. Dışarıda kayanın yanına gelen biri var. iki yüz ondaki kayanın yanına gelen biri daha var.
Enemies ahead!
Aynen.
Gördüm onu.
Bir tane içeride duvar arkası var. Bir de yan evde arkada var.
Tam bunlar üç sonuncular nerede?
Baydım yine. Body yedi. Göstermeyecek büyük ihtimalle.
Alan dışı.
Aynen arkadaşına gitti. Tamam, bunlar bizde ya.
Abi kayadan çıktı. Burada.
Arabayla çıktılar.
Ha, arabayla çıktılar.
Sarı arabaya bin çabuk çabuk çabuk, burada kalmayalım.
Aşağı eve aldılar.
Nerede kaldı onlar?
Aşağı eve aldılar.
Enemies ahead!
Dur dur dur.
Hayır hayır çıktı çıktı.
Çıktı mı lan? Oğlum nasıl bir manyaksınız lan? Alanı nereye atacak? Açıkta geziyor lan bir tanesi.
O ateş duvarın arkasında olabilir de. Çünkü gördüm orada ben adam. Belki render'dan gördüm bilmiyorum. Açıkta adam gördüm yani.
Var var adam var orada.
Var var. Render'dan var orada.
Ha, ateş şeyini ne yapacaksın şimdi?
Aynen. Bir tane de benden body yedi sülü o arkadaki. Görüyorum onu render'dan da. Aynı anda bombalar geliyor.
Evde baygın var.
Kendi patlat.
Nasıl gitmedi lan onu o? O kadar.
Helal abi.
Oo abim ne yapmışız öyle ya? on iki, yirmi iki, otuz bir, otuz iki. Çok iyi. Gayet iyi. otuz iki kill. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.